Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci hayranlarının ona gönderdiği soruları okumuş ve cevaplamış. Arkadaşlar, hayranlarından gelen soruların birinde nasıl oldu oyuncu oldunuz diye sormuşlar. Gökberk Demirci öncelikle soruları cevapladıkta herkese selamlamış ve sevgilerini, saygılarını söylemiş arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Gökberk Demirci çok üsluplu biri, yani o konuşmasından çok dikkat ediyor ve soruya cevapladıkta bir yakın arkadaşının yani ona teklif yapmış dizide oynaması için ve sonradan tiyatro ve sanat, böylelikle ben oyuncu olmayı seçtim diye cevaplamış. Yani arkadaşlar, gördüğünüz gibi Gökberk Demirci arkadaşının teklifiyle oyuncu olmuş. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.